Merhabalar, ben Taha, BayTaha kanalındasın. Bugün A101'e gelen GoSmart marka kulak içi Bluetooth kulaklıklardan sonuncusunu inceliyorum. GS-TWS-12, GS-TWS-10 ve GS-TWS-11 Bluetooth kulaklıkların incelemesi kanalımda yüklü, kartlara bırakıyorum, oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu kulaklığın incelemesinden sonra 3 kulaklığı tek bir videoda inceleyeceğim ve karşılaştırma yapacağım. GoSmart'ın uygun fiyatlı kablosuz kulaklıkları arasında karar vermene yardımcı bir içerik olacak. Şimdi GS-TWS-12 modelinin hızlıca kutusunu inceliyorum. Öncelikle diğer Bluetooth kulaklıklardan farklı olarak bu sadece Bluetooth kulaklık değil. Bu cihazda aynı zamanda powerbank özelliği de var. Yani telefonunu, tabletini bu kulaklığın kutusuyla da şarj edebilirsin. Kutunun ön yüzünde kablosuz kulaklık ve powerbank bir arada yazıyor. Şurada use case as a powerbank. Kutuyu bir powerbank gibi kullan. Şurada da kutuyu telefon tutacağı olarak kullanabileceğin yazıyor. Ama çok da işe yarar bir şey mi göreceğiz. Şarj etmeden 25 saatlik bir oynatma süresi varmış. Kutunun bataryası 800 mAh'miş. Tamam, normal standart kulaklıklarda bu 250, 300, 350 o civarlarda oluyor. Bunun 800 olması powerbank olarak da kullanılmasını birazcık kolaylaştırabilir. Ama 800 mAh de yani telefonunu baştan sona bir kere bile şarj edemez. Şurada da Secure Comfort Fit yazıyor. Bu da güvenli konfor gibi bir şey. Yani galiba kulaklık kulağında sağlam bir şekilde durur demeye çalışıyor. Kutunun yan taraflarında burada aynı özellikler yazıyor. Laptop, telefon, tablet onlarla kullanabilirmişsin. Diğer yanında telefon tutacağı olarak nasıl kullanılacağı aynı fotoğraf önde de vardı. Arka tarafında da şurada bazı teknik özellikler var. Bluetooth 5.1 ile geliyormuş. 25 saatlik bir kullanım süresi, ikili bağlanma özelliği, müzikleri ve aramaları kontrol etme, bir zahmet.
Bir zahmet.
Özellikler.
Ses kalitesi 25 saat, otomatik bağlanma, kablosuz bağlantı, bütün cihazlarınızı powerbank'te şarj edin, taşınabilir şarj istasyonu, kulağında sağlam durur, telefon tutucu gibi kullanabilirsin diyor. Şurada içerik kısmı var. Kulaklıkların kendisi, kulaklık kutusu, kullanım kılavuzu ve bir tane de kablo.
Evet, kutunun üzerinde benim aklımı karıştıran sadece Bluetooth 5.1 özelliği oldu. Bence bu fiyattaki bir Bluetooth kulaklık için Bluetooth 5.1 sürümü gayet iyi. GS-TWS-12. Şimdi kulaklığı kutusundan çıkarıyorum. Gördüğün gibi en başta kulaklık karşılıyor. Şurada bir tane micro USB ara kablosu var. Bunu kulaklığı şarj etmek için kullanacağım. Evet, aslında bütün kulaklıklardan çıkan 4 tane yedek silikon çıktı. 2 tanesi daha büyük, 2 tanesi daha küçük. Orta boylu silikonlar da muhtemelen kulaklığın üstünde. Kutunun içinden bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunda gene işe yarayacak bir şey yok. At. Evet, şimdi sıra geldi GoSmart'ın son kulaklık ütücüsüne. Üst tarafına şuraya bir jelatin yapıştırmışlar. Önce ondan kurtuluyorum. At. Şu ekranın üstünde de ayrıyeten bir jelatin mi var yoksa bu bir hata mı? Yok, ekranın üstünde herhangi bir jelatin yokmuş. O kenardaki kalkmalar neden oluyor bilmiyorum. Kutunun tasarımıyla başlayacak olursak ön tarafında bir logosu var. Logonun hemen üstünde şurada ekran var. Bu ekrandan kutunun şarj seviyesini anlayabiliyorsun. Başka bir özelliği yok. Kutunun arka tarafında üst tarafta bir micro USB girişi var.
Bu girişi kutuyu şarj etmek için kullanıyorsun. Alt tarafında da bildiğimiz USB girişi var. Kutuyu powerbank olarak kullanmak için de bu girişi kullanıyorsun. Üstüne yarı şeffaf bir kapak yerleştirmişler. Buradan kulaklıkları görebiliyorsun. Bu güzel bir özellik. Çünkü bu tarz kulaklıklarda kulaklık şarjı olurken üzerinde kırmızı ledi yanar. Dolayısıyla kırmızı ledlerin yandığını ve ne zaman söndüğünü, yani ne zaman tam olarak şarj olduğunu net bir şekilde anlayabilirsin kutuyu açmadan. Tamam, kapağı yarı şeffaf yapmışlar. Bu özellik olarak güzel. Ama kaliteli bir malzeme mi diye sorarsan çok da kaliteli göründüğünü, kaliteli hissettirdiğini söyleyemem. Bak şu ekrandaki şuralardaki kalkmaları görüyor musun? Bunlar neden oluyor? Bu ekranın üstünde koruyucu bir jelatin ya da ona benzer bir şey yok. Sadece şuralar kalkık görünüyor ve şöyle parmaklarımla düzelttiğimde düzeliyor. Ama birazdan gene aynı olacak. Şu şeffaf kapağı bir açayım artık. Evet, bu kapak çok güvenilir bir şey değil. Yani mıknatıs falan kullanmayı bırak, kendi kendini bile zor idare ediyor. Ama önemli mi? Değil. Sadece kapağa bir zarar gelmesin diye çok dikkatli kullanman gerekiyor. Onun dışında kapakta zaten bir sensör olmadığı için kapağı kırsan bile sadece ürünün görüntüsünü bozmuş olursun ve aynı zamanda tabii ki taşıyamazsın bu ürünü. Yani şu şekilde kapağı yokken cebine koyabilir misin? Çantana koyabilir misin? Bu kulaklıklar durmaz üstünde. Tamam, şimdi geliyorum bu kulaklıkların bağlanmasına. Her şeyden önce kulaklığın kutusunu ve içindeki kulaklıkları tamamen şarj ettim. Şarj ettikten sonra da kulaklıkları ilk defa şimdi çıkaracağım ve telefona bağlamaya çalışacağım. Telefonun Bluetooth'unu şu anda kapattım. Şimdi kulaklıkları çıkarıyorum. Evet, kulaklıklarda mavi ledler yanıp söndü, gördünüz. İkisinde de aynı anda mavi ledler yanıp sönüyordu. Sonra kırmızı mavi yanmaya başladı ikisinde de. Sonra sağ kulaklıktaki led söndü. Şu anda sol kulaklıkta kırmızı mavi led yanmaya devam ediyor. Yani bu kulaklıklar şu anda birbiriyle eşleşti. Bağlanacak bir cihaz arıyorlar diye anladım ben. Evet, telefonda Bluetooth'u açıyorum. GS-TWS-12 olarak direkt gördü zaten. Buna tıklıyorum. Ve bağlandı. Bu kadar. Yani kulaklıkları kutusundan çıkarıp ilk kurulumunu yapmak gayet kolay. Daha doğrusu hiçbir şey yapmadım. Kulaklıkları çıkardım. Bir 5 saniye 10 saniye sonra Bluetooth'u açıp bağlandım. Ama dikkat etmen gereken bir husus şu. Hani kulaklığı ilk aldığında tam şarj et dedim ya. Sen bu kutuyu çıkarıp şuradan şarj etmeye başlayacaksın ve şarjı tamamen dolduğunda şarj ettim diyeceksin. Hayır, aslında sen sadece kutuyu şarj etmiş oluyorsun. Çünkü bunu sıfır kutusundan çıkardığında kulaklıkların tam şurasında bir plastik oluyor. Yani şarj almalarını engelliyor. Sen kutuyu tamamen şarj ettikten sonra bu kulaklıkları yerinden çıkarıp buradaki plastikleri söküp tekrar takman gerekiyor. Bu şekilde kulaklıklar şarj olmaya başlayacak ve kulaklıkların şarjı tam dolduktan sonra da kurulum işlemine başlayabilirsin. Kulaklıkların tasarımı da bu şekilde. Bu kulaklığa benzeyen bir çizgi film karakteri vardı sanki. Kulaklığın tasarımı bir garip. Şu üst taraflarında tuşlar var, görüyorsun. Bunlar dokunmatik değil, basınca çalışıyor. Kutusundan yeni çıkardığım için kulakta sağlam duruyor mu, ses kalitesi nasıl veya kontrolleri nasıl, bunları şu anda bilmiyorum. Kulaklıkla ilgili tüm testlerimi gerçekleştirip geliyorum.
A few moments later.
Evet, yeniden merhabalar. GoSmart'ın GS-TWS-12 kulaklıklarını denedim, test ettim ve şimdi sonuçlarını seninle paylaşacağım. Öncelikle kulaklığın ses yüksekliği ortalamanın birazcık üstünde diyebilirim. Ses kalitesine gelecek olursam bir kere sesler dengeli. Tizler ve baslar biraz daha geriden geliyor. Vokaller fena değil ama ona da böyle hafif distortion eklenmiş gibi bir sesi var. Müzikle ilgilenenler bilir. Gerçi müzikle profesyonel ilgilenenlerin bu kulaklıkla pek işi olacağını zannetmiyorum. Şöyle söyleyeyim, sese hafif noise eklenmiş gibi. Şimdi anlatabildim mi? Cızırtı desem?
Ama cızırtı değil yani. Sesler tabii ki yine biraz boğuk geliyor ama yine de bu fiyata verdiği ses fena değil. Günü kurtarır. Hele bir de kutuda powerbank özelliğinin olması tam günü kurtarmaya odaklanmış bir ürün diyebilirim. Kulaklıkların kontrollerine gelecek olursam sağ veya sol fark etmez. Gerçi bu kulaklıkta sağ veya sol hiçbir şekilde fark etmiyor. Şunu fark ettim. Kulaklıkları kullandıktan sonra şarj etmek için kutusuna getirdim. Hangi kulaklığı hangi tarafa yerleştireceğimi bilemedim. Öylesine yerleştirdim, tuttu. Daha sonra merak ettim. Çıkardım kulaklıkları, yer değiştirip bir daha yerleştirdim. Yine tuttu. Yani hangisinin sağ hangisinin sol olduğu belli değil aslında. Kulaklıklar kulağındayken de fark edemiyorsun. Yani ikisi de her iki kulağına da aynı şekilde oturuyor. Kontrollere geçiyorum. Sağ veya sol bir kere bastığın zaman müziği başlatıyor veya durduruyor. Bir tanesine iki kere basınca sonraki şarkıya geçiyor. Diğerine iki defa basınca önceki şarkıya geçiyor. Diğer GoSmart kulaklıklarda kullanım kılavuzunda yazmasına rağmen ses kontrollerini sağlayamamıştık. Ama bu kulaklıkta ses kontrolleri de çalışıyor. Sesi biriyle açıyorsun, diğeriyle kısıyorsun. Bunun için de kontrol düğmesine 3 kere basman gerekiyor. Ama bu volümün açılması veya kısılması tamamen kulaklıkların içerisinde gerçekleşiyor. Yani 3 kere basıp sesini kıstığın zaman telefondaki ses yüksekliğinde herhangi bir değişiklik olmuyor. 3 kere basıp sesini açtığında da ses yüksekliği en sona geldiğinde bir sinyal veriyor. Yani daha fazla sesimi açamam diyor. Gene sağ mı sol mu fark etmez, basılı tuttuğun zaman da telefonun sesli asistanını açıyor. Kulaklıklarla telefon arasında bağlantı koptuğunda veya bağlandığında sesli olarak bildiriyor. Disconnected. Böyle değişik bir ses geliyor. Kulaklıkların pasif gürültü engelleyicileri gayet iyi çalışıyor. Yani kulaklıklar kulağındayken dış sesleri bayağı izole ediyor diyebilirim. Kulakta duruşu da sağlam. Spor yaparken falan düşmesi imkansız. Tabi kulağın bozuksa bilmem. Tak bunu kulaklarına, halı sahaya çık mesela. Ama kimseyi duyamayacağın için insanları verem etmen muhtemel. Tabi yine bu kulaklıkta da su geçirmezlik özelliği yok. Yani spor yaparken terlediğinde veya dışarıda yağmura falan yakalandığında dikkatli ol. Hatta yine kulaklıkları çıkarıp kaldırmanı tavsiye edebilirim.
Otur evinde ya!
Son olarak telefonla konuşurken kulaklıkların mikrofon performansını merak ediyorsundur. Hadi o zaman bir de mikrofon performansına bakalım.
Şu anda GS-TWS-12 Bluetooth kulaklıklarla telefonda konuşuyorum. Sessiz bir odanın içindeyim. Sen de bu kulaklıkla sessiz bir ortamda telefonla konuşurken sesin karşı tarafa böyle gidecek. Şimdi de aynı kulaklıkla dışarıda konuşuyorum. Hafif bir rüzgar var ve yolun kenarından arabalar falan geçiyor. Bu kulaklıkla dışarıda telefonla konuşurken sesin karşı tarafa böyle gidecek. Rüzgarın sesini ne kadar karşı tarafa yansıtıyor bunu bilmiyorum. Testten sonra göreceğiz. Evet, dışarıdaki testimi de tamamladım. Buradan da hatırlatmamı yapayım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursan sevinirim.
Evet, mikrofonlarının hangi seviyede çalıştığını da dinledin. Artık karar senin. Kulaklıkları şarja takıp bir de powerbank özelliğine bakacağım. Gördüğün gibi kulaklıkları yerleştirdiğimde kutunun üzerinde 25, 50, 75, 100 kutunun şarj seviyesini gösteriyor. Kulaklıklar şarj olurken de üzerlerinde kırmızı led yanıyor. Tamamen şarj olduğunda bu kırmızı ledler sönüyor. Bahsettiğim gibi kulaklıkların o anda şarj olup olmadığını kutu kapalıyken de anlayabiliyorsun. Bu ekranın şarj seviyesini göstermekten başka hiçbir işlevi yok. Yani 25, 50, 75, 100 burada herhangi başka bir şey görmeniz imkansız. Kutunun şarjı azaldığında şuradaki 100 sönüyor, 75'e kadar yanıyor. Daha fazla azaldığında 75 sönüyor, 50 sönüyor ve kutunun şarj seviyesini bu şekilde anlamış oluyorsun. Ayrıca yine kulaklıklarda sağ sol olmadığını şu şekilde göstereyim size. Sağdakini çıkardım, soldakini de çıkardım. Soldakini sağa takıyorum, sağdakini de sola takıyorum. Aynı şekilde şarj olmaya devam ediyor gördüğün gibi. Şimdi bir de powerbank özelliğini test edeceğim. Kutunun içinden çıkan kablo buydu. Kutunun kendisini şarj etmek için buradaki micro USB girişini şuraya bağlıyorsun. Diğer ucunu da bir adaptöre ya da bilgisayara bağladığın zaman kutuyu şarj etmeye başlayabilirsin. Şimdi ben aynı kabloyu şu telefonu şarj etmek için kullanacağım. Bu sefer kutuya USB girişini bağlıyorum. Normalde micro USB girişli telefon pek kalmadı ama bu telefon eski bir telefon. Siz de görün diye hemen bağlayacağım. Şarj olmuyor. Neden olmuyor acaba? Başka bir kabloyla deniyorum. Evet, biraz geç oldu ama şarj etmeye başladı şu anda. Yine kulaklıkları şarj ederken olduğu gibi powerbank olarak kullanırken de buradan şarj seviyesini görebiliyorsun. Hem telefonu hem de kulaklıkları aynı anda şarj ediyor mu diye bakacağım. Kulaklıklar şarj oluyor, aynı zamanda telefon da şarj oluyor şu anda. Şimdi kabloyu değiştirdikten sonra şarj olmaya başladı ama şu siyah kabloyla tekrar deneyeceğim. Evet, siyah kabloyla da şarj oluyor. Bu geç şarj olmaya başlaması telefondan kaynaklı olabilir çünkü bayağı eski bir telefon. Bak, telefonu şarj ederken burada 75 yanıyordu. Şimdi sadece kulaklıklar şarj oluyor ve 100 yanıyor. Kutunun şarjını fullleyip başka bir telefonu şarj etmeye çalıştım. Ama ilk taktığım andan itibaren burada 25 yandı. 5 dakika sonra şarjı bitti ve telefonu şarj etmeyi kesti. Sonra kutuyu tekrar şarja taktım. Şarja taktığımda da bu sefer batarya doluluğunun 75 olduğunu gösterdi. Ve şarjının tekrar fullenmesi 1 saatten fazla sürdü. Tekrar aynı telefona takmaya çalıştım. Taktım ve 5 dakikada yine bütün şarjı bitti. Yani ben bunu powerbank olarak düzgün bir şekilde kullanamadım. Belki benimki bozuk çıkmıştır, bilmiyorum. Ama dediğim gibi ben sağlıklı bir şekilde kullanamadım powerbank özelliğini. Ayrıca telefonu şarjdan çıkarırken hem şarj kablosunun hem de kutunun bayağı ısındığını fark ettim. Yani normalin bayağı üstünde ısınmıştı. 5 dakikadan daha fazla şarj edebilecek olsaydım bile muhtemelen şarj kablosunu veya kutuyu mahvetmiş olacaktım. Kutuyu şu şekilde de telefon tutacağı olarak kullanabiliyormuşsun. Yani oldu mu sence? Tamam, tutuyor. Ama tabii ki kulaklıklar kutunun içindeyken böyle bir şey mümkün değil. Şimdi ben bu GoSmart'ın GS-TWS-12 Powerbank'li Bluetooth kulaklık modelini A101'den 150 liraya aldım. Powerbank özelliğini çok kullanabildiğimi söyleyemeyeceğim. Zaten kullanacak olsam bile 800 mAh. Yani telefonu baştan sona bir kere bile şarj etmez bu. Ayrıca benim yaşadığım problem belki de kronik bir problemdir. Hiç kimsenin kullanmaması gerekiyordur. GoSmart'ın diğer iki modelini de incelemiştim. Onlar da kanalda ve kartlarda mevcut. Kısaca ben bu üç modelden birini seçecek olsam GS-TWS-11 yani o beyaz olan kulaklığı tercih ederdim. Fiyatları hemen hemen aynı. 10 lira 20 lira falan oynuyor. Ama içlerinde en pahalısı bu GS-TWS-12 modeli. Bu 150 liraydı. Bu 3 modelin ayrıntılı karşılaştırma videosunu da hazırlayacağım. Birkaç gün içerisinde onu da yayınlarım. Evet, GoSmart markasının GS-TWS-12 modelinin kutu açılışını yaptığım, incelediğim ve test ettiğim bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben kaçar.